Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Ağustos iki bin on yedide antibiyotikler ile ilgili sorulmuş mikrobiyoloji sorusunun benzerini konuşacağız. Aşağıdaki antibiyotiklerden hangisi bakterilerde D N A sentezini hedef alarak etki eder? Şıklara bakalım. Fosfomisin, metronidazol, basitrasin, daptomisin, polimiksin. Cevap B, metronidazol. Şimdi metronidazolün etki mekanizması ile ilgili animasyonumuza bakalım. Şekilde bakteri hücresini ve tek iplikli çembersel D N A'sını görüyoruz. Bakteri hücresi piruvat gibi ketoasitlerin oksidatif fermentasyondan enerji elde eder. Oksidatif fermentasyon sırasında piruvatın dekarboksilasyonu piruvat ferrodoksin oksidoredüktaz yani kısaca P F O R tarafından katalize edilir ve bu reaksiyon sırasında ferrodoksin indirgenir, yani elektron tutar. Şekilde elektronu kırmızı küre şeklinde görüyoruz. Oluşan bileşik redükte ferrodoksindir. Metronidazol anaerobik bakteriler ve hassas protozoalar tarafından seçici olarak emilir. Bakteri hücresi, hücresine e, pasif difüzyonla girer. Ferrodoksin tek elektron transferi ile metronidazolün nitro grubunu redükte eder ve ilacı aktif forma çevirir. Buradan çıkaracağımız birkaç önemli bilgi var. Birincisi, metronidazol bir ön ilaçtır. Bakteri hücresine girince aktiflenir. İkincisi, zor bir soru olarak karşımıza çıkabilir. Metronidazolün bakterisidal etkinliği aktif formdaki nitro anyonuna bağlıdır. Bunu belirtiyorum çünkü Ö S Y M'nin TUS için referans gösterdiği kitaplarda aynen bu şekilde yazıyor. Üçüncüsü, metronidazol bakteriyi D N A'yı hedefleyen radikal aracılı mekanizmalarla öldürür. Ee, bu da soruda sorulan bilgi. Bu arada referans kitaplar arasında bazı bilgiler için farklı ifadeler olabiliyor. Mesela Katzung Farmakoloji metronidazolün indirgenmesini non-enzimatik bir süreçtir diye yazmış. Klinik Mikrobiyoloji el kitabı e, bu olay için bir enzim isminden bahseder. Adı önemli değil. TUS için sadece şıklarda geçebilecek fakat cevap olarak sorgulanmayacak türden ayrıntı bir bilgi. Dolayısıyla çalıştığımız mikrobiyoloji ve farmakoloji kitaplarında bu konuda farklı ifadelere rastlarsak bunun nispeten önemsiz bir bilgi olduğunu bilmekte fayda var. Hangisi doğrudur diye üstünde durmaya gerek yok. Metronidazol tuttuğu elektron ile D N A'ya saldırır ve D N A'ya hasar verir. Burada bir başka bilgiye dikkat çekmek isterim. Metronidazolün anaeroblara etki edip aeroblara etki etmemesinin sebebi aerobların bulunduğu ortamda adı üstünde oksijen bulunmasıdır. Oksijenin elektron ilgisi metronidazolden fazla olduğu için ilaç elektron tutsa bile oksijen elektronları metronidazolden söküp alır ve nitro grubunun bakterisidal özelliği ortadan kalkmış olur. Arkadaşlar bunlar kullandığım kaynaklar. Ö S Y M'nin internet sitesinde TUS için verilen kaynaklardan seçtim. Hatta içeriğin bu kaynakların hangi sayfalarında yazdığını da not ettim. Bundan sonraki videolarda da kaynakları belirteceğim. Böylece videodaki bilgilere ulaşmak isterseniz sizler için daha kolay olacaktır. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin arkadaşlar.